Ufak maket yemlerden deneyeceğim, şeylerden deneyeceğim, jiglerden deneyeceğim arkadaşlar. Ufak jig. Şu şeylere vuruyordu mesela şunlara. Hatta 15 gram şu var. Şunu bir deneyelim. Pandora'nın bir jigi. Buna dolaşır kalır eğer vurursa. 15 gram bir jig. Pandora'nın. Nevzat abi mi gelen? Aynen ta kendisi. Geçen beraber av yapmıştık burada. Sağ ol Nevzat abi, sana da rast gelsin. Eyvallah. Aldım işte. <laughs> Ne bu? Güzel bindi ha. Bak ya zargana ya tral dediydim. Ne o? Şey, baraküda dedim gelen. Lan lan lan. Oğlum. Lan. Hayır hayır. İyi oturmuş yine. Ufak mı büyük mü küçük mü göremedim ki ne olduğunu. Yazılı ya. Şimdi kuzu yiyecek seni göreceğim. Abi. Ufacık şey apalattı beni ya. Ufacık şey yap. Görüyor musun beni? Ya ufak derken. Niye öyle oldu? Abi genç zamanı ya bunların. Bakalım limitte mi? İki karışı geçiyorsa limittedir, alırım bunu. Şöyle.
Bir arkadaşlar. Bu şekilde tam kuyruk ucuna şöyle 45 santim, 22 22 40 45 santim alayım bunu ben. Normalde salarım ben bu boyu ama uzun süredir böyle güzel bir yazılı denk gelmiyor. Bakın arkadaşlar. Şöyle bakarsanız kuyruk ucundan bir karış bura. Yani iki karıştan büyük. Limitte bir yazılı orkinos. Jigimiz de Pandora 15 gram. Jigler için de Yılmaz abime teşekkür ediyorum. Yılmaz Uncu abime sağ olsun, o göndermişti hediye. Gönderdiği jigle de ilk denemede güzel bir yazılı aldık. Yani limitlerde bir yazılı.